Kanal Ardanuç'tan hepinize merhabalar.
Evet, şiş kebap yapacağız. Evet, bu şiş, bunlar da şiş.
Millet ateşi gördü, cehennemi hatırlar. Artvinli ateşi gördü, cağ kebabını hatırlar. Böyle bir durum var. Ateşi yakmaya başladık. Nasip olursa cağ kebabı yapacağız. Cağ kebabının yurdundan, memleketinden hepinize selamlar olsun. Cağ kebabının üstadı da burada. Etlerimiz hazır. Etler şişe dizilecek seviyede. Artık bunlar yatay yatay yapıyorlar değil mi abi? Açıyorlar.
Aleykümselam. Kolay gelsin.
Aleykümselam Mustafa abi, tam asıl olay şimdi başlıyor.
Öyle mi?
Aa, aynen.
Zeynep.
Abi cağ kebabını biraz anlat ya. Zeki abi bak iki bölümdür seninleyiz ha. <laughs> Zeki abim İsviçre çakısı gibi, ne yapayım ya? <laughs>
Ya artık bu işler nereye gidiyor? Bilmiyorum, ben de bunları düşürürüm dur.
Artvin'in has kebabı, cağ kebabı.
Etlerini çıkardım.
Aa, ben de yiyeyim mi sadece bir tane?
Zeki abi açmak kötü mü olmuş Zeki abi, nasıl?
Hayır ya.
Ha, iyi iyi abi.
Kendim açtım abi, çocuk hiçbir şey açamadı.
Onlar çok büyük ama neyse keseceğim.
Onlar dedim ben keserim orada abi, ona göre şey yaparız.
Tamam ben odunları ayarlayayım.
Mesut bir
Altına böyle bir şey daha küçüktür.
Kuyruk var mı abi?
Yok hiç kuyruk denen bir şey yok. Ha, onu at al şey araya.
Bu yandı.
Yok, o zaman şey yapalım.
şimdi şöyle
Kuyruk yoksa bir tane kaç tane o kuyruğu getir abi. Aşağı.
Kuyruk nerededir ki?
cağ kebabı emek gerektiriyor.
Kuyruk.
O yapacak abi yap ben.
Araba nerededir? Arabada mıydı kuyruk?
He, arabanın arkasında abi. Mesut arabanın arkasında kuyruk var.
Mesut araba arkasına bir kuyruğu getir. O kuyrukları alalım, o kuyrukları getir. Dur vurma tosunum, onlar bir yansın.
Bu da var mı?
Hiç kuyruk açmadım ki Zeki abi.
Yandı yandı.
Uçurdun. Uçur. Uçurdun.
Gel
Sağ olasın.
Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Böyle böyle kat kat yüzüyorsunuz. Araya yağ katıyorsunuz değil mi abi bunun?
Evet, ara ara yağ katıyoruz. Kuyruk yağı. Koyunun kendi özel yağı böyle.
Yok, kuru yağ olmasa olmaz mı bu?
Olmaz.
Güzel olmuyor.
O zaman da et kuru olur.
Evet, küçükler inceden inceden öğreniyorlar bunu. Soruyorlar, görüyorlar. Şimdi buna diyorlar ki Erzurum'un. Erzurum'un nasıl oluyor abi bu?
Erzurum
Erzurum'un dağlarında odun yok. Cağ kebabını nasıl yapacak bu adam?
Evet.
aynen öyle. Aynen.
Yani onu Erzurumlar da kabul etti ama sonunda.
Yapabilir mi? Ettiler mi sonunda?
Ettiler. Şu anda patent bizde.
Ha, yani Cağ kebabının atayurdu Artvin, onun içerisinde de başkenti Ardanuç diyebiliriz cağ kebabında.
Artvin'de.
Üzerine tanımayız. Çünkü şöyle, aslında hikayesine baktığınız zaman cağ kebabının ilk yapıldığı zamanlarda ismine eşkiye kebabı diyorlar.
Deli dudunu bizde.
Özellikle Osmanlı-Rus Savaşı zamanında özgürlük savaşçıları dağlara çıkıyor. Tabi dağlarda çok fazla yiyebilecekleri şey yok. Yiyecek yok. Çobanlardan kuzu alıyorlar. Sonra iki taşın arasında bir ağaca takarak kestikleri kuzunun etini tuzla besleyip yapıyorlar. Daha sonrasında tabi o savaş dönemleri bitiyor. Buradaki damatlar arkadaşlarına, delikanlı takımına kuzu kesiyor ve kuzu yediriyorlar yani. Cağ kebabı bu şekilde oluşuyor esasında memlekette, Ardanuç'ta, Artvin'de.
Az dur Zeki, bunu oraya koyma. Ateşi az ya Zeki abi.
Burada sabah kahvaltısında cağ kebabı yenir.
Dur bana Tosun. Sallama oğlum onu geriye. Sen dur.
Senin ayağını da yaptım da. Kedi geldi.
Ateş tüm hızıyla kebap yapmak için hazırlanıyor.
Unutmuyorsun herhalde. Bana ne sevgili? Annem ne dedi buraya geçer işiyor falan dedi, tamam mı?
Zeki abi.
Biz onların
İspatula var mıydı abi hiç?
bu kedi.
Öyle.
Hayır, kimin annesi yaptı?
Ha?
Şu ateşi kazıtma için az. O yağ.
Büyük spatula.
Şöyle küçük hani ispatula var ya.
Ya şey, tamam işte bu ya.
Var var.
Olmazsa abi yan tarafta da şeyi alabiliriz abi. Ağaçta da dürtleyebiliriz yani.
Yok yok onu şey ispatula şu yanmış yağ var ya bak onu içeri atayım ki.
He, onun mu? Bir daha alevlenmesin değil mi?
Tabii şimdi alevlenmesin. Senin bu oğlan hakikaten odun doldurman derdine düştü.
Zeynep.
Patlarsa görürsün. Ya bu ne kadar uzun olacak?
Spatula vardı şurada versene.
Hemen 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 hemen.
Ateş hazır. Şişe koyduk.
Yok oğlum odun modun koyma yok yok.
E şu anlık bitti bu.
Bitsin bitsin bitsin.
Ya bak hep eriyor.
Kül oldu ama.
Zeki abi sen elini ayağını yıka abi.
Baba.
Bunu yiyecek. Sadece üstünü yiyecek.
He.
Lezzetli. Tamam, iş bitiyor yani önce.
Önce üstü mü lezzetli?
Elin lezzetli.
Dolayınca azalıyor araması.
Mesela bir tane içeriden tepsi iste oğlum. Abi Çağlar abi kenara koymaya için. Öyle ya.
Araması azalmıyor da doymaya başlıyor. Ondan dolayı biraz şey yaptı. Ondan
Tecrübe var mıydı abi ya? Bayağı el yatkın yani, öyle gözüküyor.
Vardı ben. Yani bu kurum olarak çalıştığım kurumda bir de heves. Yani böyle
Böyle.
yani nasıl diyorum işte. Bir de devamlı işte çobanlıkta şunda bunda arkadaşlar arası. Yani şimdi diyelim ki köyde oturduk 3-5 arkadaş dönerci mi arayacağız şimdi?
Tabii.
Herkes kendi başın çaresine bakacağız.
Olay bu.
Yani yapamazsan, yiyemezsen yiyemezsin. Ama yapacaksın ki yiyesin.
Mustafa abi daha önceden şey yapmış mıydın?
Çağ kebabı.
Müşahit olmuş muydunuz?
Evet. Evet, evet. Erzurum Oltulu bir arkadaşım var. Vinç operatörü. Çok defasında yaptı bizde.
Evet.
20 sene gibi beraber çalıştık bu arkadaş.
Oo.
Çok ilgili bir arkadaş o da.
Oltu'da da çok güzel yapılır yani.
Evet, Oltuluydu. Çok güzel yaptı.
Bu işin keyfi böyle. Patronlar burada. <laughs> Afiyet olsun.
Kapıyı kapat.
Götür oğlum onu, götür.
Kapat orada.
Durum böyle.
Öyle fena oldu ki.